Merhaba arkadaşlar. Yine size köy yaşamını anlatacağım. Bu sefer kendi köyümdeyim. İstanbul'dan Yalova'ya, Kadıköy'e, kendi köyüme geldim. Köyümün yolları burası, köyümün girişi. Gördüğünüz gibi çok güzel köyüm var. Ee, sanırım dört yüz haneye yakın, tam olarak bilmiyorum ama epey büyük bir köy. Sağda görünen okul, soldaki sağlık ocağı, e, yan tarafında e, düğün salonu var. Çok güzel, şirin bir köy. Yalova'nın Kadıköy'ü. Burası köyün giriş yolu, ana yol. Köye buradan giriyoruz. Her yer yemyeşil. Sonbahar geldi ama yine de köyüm yeşil, yemyeşil. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Buradan yol sala, sağa e, dönüyor. E, evime giden yol bu taraf. Evim köyün biraz dışarısında. Yerimiz dededen kalma bir yer. Kuzenlerim de ev yaptı, ben de ev yaptım. Orada hep birlikte oturuyoruz. Kimisi kışın devamlı oturuyor, kimisi İstanbul'da, Yalova'da. Yazları buluşuyoruz. Köyümü çok seviyorum, çok güzel. İnsanları da sıcakkanlı, iyi niyetli insanlardır. Belediye başkanımız yolun iki tarafını ağaçlandırmış. Çok güzel olmuş, kendisine teşekkür ediyorum. Daha önceleri elmacılık yapılıyordu. Sonra çiçekçilik yapmaya başladılar. Seralar var, sebzeler yetişiyor. E, bu ara daha çok semizotu, karalahana e, ve çiçek yetiştiriciliği yapılıyor seralarda. Diğer sebzeleri de kendilerine yetecek kadar yapıyorlar. Burası benim evim. Evimi özlemişim. Görünce sevindim ben de. Evimin üst tarafı, ana giriş kapım bu tarafta. Bu da arkadan görünüşü evimin. Her yer yemyeşil, ne güzel değil mi?
Çiçeklerim solmamış. Hala canlı yaz gibi. Bu çiçek çok hoşuma gitti. Sonbahar geldi, hala çiçeği var. E, kahvaltıya davet etti e, akrabalarım. Ben de krep yaptım. Giderken krep götüreyim dedim. Evet. E, bundan sonra Papuli'ye kahvaltıya geldik. Burası e, Karamürsel'in Çamçukur mahallesinde. Çok güzel bir yer, çok seviyoruz. Yıllardır geliyoruz severek. Gördüğünüz gibi eski evi restore etmişler. Hem ufak e, bir butik otel e, konaklama var. Hem de e, kahvaltı ve yemek veriyorlar. Bunlar da onların sevimli köpekleri. Çok tatlılar. Ev eski bir ev. Dededen kalma. Onu restore etmişler. Hurma ağacındaki hurmalar ne kadar çok, ne kadar güzel. Bayıldım onlara doğrusu. Benim de var bahçemde bir hurma ağacım. Hava güzel olduğu için bahçede de masaları açmışlar. Servisler açık. Evin diğer tarafı. Çok güzel değil mi? Evet, Papuli. Çok güzel bir yer. Çok seviyoruz. Bakın nasıl güzel çantalar satılıyor. Bunlardan biz de aldık. Pazarda alışveriş yaparken çok güzel oluyor. Rengarenk çiçekler bahçede. Çok güzel görüntü veriyor. İçeride soba yanıyor çıtır çıtır. Sobanın güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Üstünde emaye çaydanlık, çay demleniyor. Biz buraya rezervasyonla geldik. Rezervasyonsuz almıyorlar sanırım. Çok güzel emayeler var. Eski usul dolaplar, bakırlar. Kendi ürettikleri ürünlerini de satıyorlar. Tarhanalar, reçeller, pekmezler, salçalar, birçok ürün var.
Hava da güzel olduğu için çok güzel geçti günümüz. Keyifle vakit geçirdik. Kahvaltı yaptık. Kahvaltı soframız da çok güzeldi. Çok beğenerek yedik her şeyi. Her zaman kaliteli ürünler sunuyorlar. Severek geliyoruz biz. Hava güzel olduğu için bahçenin tadı da ayrı. Dayım da tadını çıkarıyor. Güneşleniyor. Buradan da Altınova'ya su başına Kivi Festivali'ne gideceğiz. Orada da videolar çekeceğim size. Bu da e, Papuli'nin bahçesinden manzara. Çok güzel manzarası var. Karşıda Osman Gazi Köprüsü. Harika bir manzarası var. Bahçeden görünen Papuli'nin manzarası bu. Evet, gitme vakti geldi. Ayrılacağız. Sardunyalar hala çiçekli. Bu da yolu e, Papuli'den Altınova'ya giderken e, manzarayı çektim size. Çok güzel. Deniz manzarası harika. Evet, burası Subaşı'ndaki Kivi Festivali. Her yıl düzenleniyor. Ben de ikinci kez geliyorum. Herkes ürünlerini getirmiş, satışa sunuyor. El işleri, el sanatları, pişirdikleri börekler, çörekler, onları satıyorlar. Çok kalabalıktı. Havanın güzel olması nedeniyle oldukça hareketliydi. Çok sevdik. Gördünüz mü? Kabakları süslemişler, abajur gibi yapmışlar, sarkıt lamba yapmışlar. Herkes ürünlerini getirmiş, satıyor. Kırk yamalar var. Böyle kapı süsleri, nazarlıklar. El işleri vardı çok fazla. Herkes maharetlerini sergiliyor burada, satış yapıyorlar.
Çantalar, bereler örmüşler. Evet, kiviler. Çok güzel kiviler yetiştiriyorlar. Ee, tarım ilaçları ve yetiştiriciliği konusunda bilgi veriyorlar. Burada da Kırım'dan gelme e, bir yaşlı bey Kırım e, türküleri söylüyor. Üzümler, kiviler, meyveler çok güzel. Gördüğünüz gibi rengarenk meyveler, ananaslar, zencefiller, kiviler hepsi satılıyor burada. Tarım ilaçları, tarım aletleri, onları da sergiliyorlar. Çok güzel meyve fidanları vardı. Limonlar, portakallar. Bakın üzerlerinde ne kadar güzel değil mi? Sevgili atamızın bayrağı, bayraklı resmini asmışlar. Türküler, eğlenceler. Köye döndük tekrar. Akrabam zeytinlerini kurmuş. Onları çektim size. Çok becerikliler. Cevizler serilmiş kuruması için. Ee, bizim burada yufkaları açıp bu şekilde katlayıp e, öyle saklıyorlar. Bunları bir misafir geldiğinde veya kendileri arasına beyaz peynir veya başka şeyler koyup tavada kızartarak tüketiyorlar. Ne kadar çok yapmışlar değil mi? Çok güzel olmuş. Yufkalar yapmışlar. Kışa hazırlık bunların hepsi. Makarna da yapmışlar. Evet, bu da benim bahçemdeki hurma ağacım. Bu sene çok fazla vermedi. Ama o kadar güzeller ki çok iri iri oldular. Ben de onları toplayıp artık dönüş yoluna e, geçeceğiz. İstanbul'a dönme vaktimiz geldi. Hurmalarımı toplayıp İstanbul'a dönüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalım çok yeni, abone olursanız sevinirim. Yeni başka bir videoda buluşmak dileğiyle diyorum.